Evet arkadaşlar, Hayali Balıkçı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir soğuk, rüzgarlı bir kış günü. Öğleden sonra akşam suyu diyebileceğimiz bir şekilde yine bir perch avı deneyeceğiz. Kış dönemini perch yakalayarak geçirmeye çalışıyorum ben. Bugün yine yılan dili sistemi deneyeceğim. Geçen avda çok hoşuma gittiği için tekrar deniyorum. Şöyle 7 gram bir kurşun fır döndü ve iki tane Z-Man Baby Ballerz'ın iki farklı rengi. İnşallah güzel keyifli balıklar almak nasip olur. İlk atışımızı yapalım. Sizler de bu arada kanalıma bir tık yapıp abone olursanız, bildirimleri açarsanız ve videoyu beğenirseniz mutlu olurum arkadaşlar. Yorumlarınız varsa fikirlerinizi, düşüncelerinizi benimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Şimdilik bana rast gelsin. Sizlere de keyifli seyirler. Ve derin bölgeleri deneyeceğim. İpimiz anca indi. Bakalım neler yaşayacağız. Yine bu yılan dili sisteminin mantığı nedir benim gözümde? Gezen bir kurşun olduğu için direkt hızlı bir şekilde dibe ineceğiz. Ve yılan dilinin o yapısı sayesinde ikili silikon dipte bağımsız bir şekilde yavaş yavaş yüzecekler. Hatta yüzen silikon olduğu için de hafif bir havalanacak böyle mesafe kadar şöyle ufak ufak aksiyon alacak ve bu sayede dipte bekleyen pörçleri kandırmayı deneyeceğiz. Bakalım başarılı oluruz inşallah. Çok büyük aksiyon vermiyorum. Çok sık da aksiyon vermiyorum. Bu önemli bu dönemde. Yavaş yavaş. Ha, vurdu. Vuruş geldi. Bekliyorum hemen orada. Devamı gelmedi. Balıklar tabii çok istekli olmuyor. Böyle soğuk dönemde bir de rüzgarlı bir hava var.
Aldı, evet. Çok uzakta vurmadı. Aa, yanından mı takıldın yavrucuk? Evet, maalesef yandan almış. Yo. Şöyle bir ufaklık salıyorum.
Pardon, TRX'de yine atçek yapıyor. Turna yakaladım. Adamlar da dedim ama hani benim ilk atçek yaparım. Ama acemi şansım makine.
Aldık arkadaşlar. Güzel bastı ilk başta. Çok büyük balık değil ama kendisi aldı. Hemen.
Maşallah.
Deminkine göre bir tık daha <laughs> iyiydi. Biz büyüklerini bekliyoruz. Bunlar geliyor işte. Şöyle gösteriyorum. Ve salıyorum.
Abi enerji su içer misin?
Yok sağ olasın. Oh be. Çok güzel vurdu. Alamadık. Ah, şimdi aldım.
Aldım.
Ve ufak bu. Seninki bir tık daha iyi bir şeydi de.
Üşüdüm. Hadi git bakalım. Ya ben bir de böyle balık zaten çok başka bir aşk her anım için. Ama şu doğada olmak var ya, çok iyi geliyor.
Tabii.
Yani burada olmasan çarşıda, orada burada bir kafede bir yerde oturmak, şu ağaçların rengarenkliği falan insana bir iyi rahatlık veriyor ya.
Evet.
<clears throat> Bu bölgede kara avcılığı da var bayağı. Sizde hiç var mı?
Yani ben de pek yok. Ufakken giderdik arkadaşlarla da. Ama çok fazla var çevremde abi işte. Başta kayınpederim.
Ah yine aynı yerde vuruyor ya.
O balığı al abi de.
Aynı yerde vuruyor, bir kere vuruyor. Şimdi ip multicolor. Renklerine göre bakarım hep aynı yer. Bak yine vuruyor, bu farklı balık.
Gideceğim zaten kardeşim görmeye.
Bu sene ben de inşallah baharda ya da yaz öncesi, yaz başı gibi gideceğim.
Memleketim.
Yok Ankara'ya.
Ben Kızılırmak'ı çok hayal ediyorum ya. Kızılırmak'ta turna avlamayı çok istiyorum.
İzliyorum videolarını da. Dün hatta bir tane Instagram'da bir adam çıktı karşıma. Ziyaretlerde. Bacak boyunda falan turnası.
Orada çok var. Yani tabii yerini bilmek, yöntemi bilmek, oranın avcısı olmak önemli ama <clears throat> şimdi bizim burada birçok yer için diyeyim. Ha, bazı yerlerde büyük balık var da çoğu yerde hep daha yeni bırakılmış birkaç senelik şey. Yani balık ufak. Sen istediğin kadar iyi avcı ol.
Evet.
Yani en büyük yakalayabileceğin işte 50 santim olabiliyor.
Benim o kırkada tuttuğum turna yine ilk turnamdı. Çok güzel vurdu ya.
Hadi hadi. Hadi. Aldım sonunda. <laughs> Bekleyince vurmaya devam etmedi mi?
Vuruş hissettiğimde direkt çekiyorum.
Evet.
Neyse o turnayı ben aldım eve getirdim. Boyu falan iyi görünüyordu. Adamlar da boyu güzel falan dedi.
Hadi bakalım. Sonunda bir güzellik, evet.
Evet, bu da güzel abi.
Uzun süre sonra şu boy bile gelmiyordu bana uzun zamandır. Burada. Yani daha 22 santim, 23 santim falan. Ama çok şükür şöyle bir güzellik geldi arkadaşlar. Yılan dili sistemiyle şöyle bak, sistemi de göstereyim. Yılan dili sistemi ve balığımız. Hadi git bakalım. Yani büyürken tabii hep deniz avlarına gittiğimiz için.
Tabii.
Ama yaylaya giderken bizde yaylacılık vardır. Yayla tarafında bir tane baraj yapılmıştı. Bundan herhalde bir 15 sene önce falan. 15-20 sene. Orada bir kere gittik. Evet, solucan aldık. Normal bizim standart denizde kullandığımız üçlü iğne. Üçlü takım. Bir tane bastı. Tabii ben böyle normal iğne getirdim yani denizde kullanan ufak. Kıyı da kaçırdım. Şöyle 2 kilo falan herhalde. İğneyi dümdüz etti gitti. <laughs> Dedim o zaman bu balık güçlü balık. Ama sonrasında öyle çok büyüklerini yakalamadım. Bir Akarçay'da işte denk geldi 2-3 kilo. En fazlası o yani.
Tamam, çok abi.
İstiyorum böyle bir 8-10 kiloluk bir sazanla mücadele etmeyi.
İnşallah bu yaz ederiz ya.
İnşallah.
Balık çok ufak yavaş vuruyor ya. Ya bir saniye bekle ya da böyle çok kaldırarak değil de şöyle tasmayı çok çok ufak yapmaya çalış. Hani esneterek. O zaman vuruşu alma şansın artar.
Yosunlu.
Evet.
Şöyle yaklaştığımı anlıyorum.
Bak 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 bak. Vurdu. Ha, 2-3 kere vurdu da ufak. Evet. Silikon nereye kaymış gitmiş o ya. Gözükmüyor bile. Evet, salıyorum arkadaşlar. Salamadık. Heh.
Aldım. Evet. Aldık. Hadi git bakalım. Evet arkadaşlar. Maalesef son atışımda bir şeye fena kestirdi ipten. Bayağı ipi de yıpratarak geldi. Büyük ihtimal bir kütüğe veya bir taşa sürte sürte çekmişiz. O yüzden ben artık avı sonlandırıyorum. Bugün yine yılan dili sistemiyle perch yakalamaya çalıştım. Çok şükür balık almak nasip oldu. Rüzgarlı bir havaydı. Ama ben keyif aldım. İnşallah sizler de izlerken beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler.